Arkadaşlar merhaba. Bugün sizden gelenlerle dersimize devam edeceğiz. Hem tekrar olmuş olsun. Hem de neler gelmiş, neler yapmış arkadaşlarımız birlikte bakalım. ADF sistemi üstünde kısaca biraz konuşalım tekrar. Nedir? Tasarım ve bileşenler, gösterge çeşitleri, fonksiyonları nelerdir? Bunlara birlikte bakacağız. ADF sistemi nedir? Daha önce size bu konuyu anlatmıştık hatırlarsanız. Haberleşme seyir sefer uygulamalarının başlarında yön ve konum bulabilmek için yeryüzü arazi bilgileri, yollar, demir yolları kullanılmıştı. Yeryüzü arazi bilgileri kullanılarak yapılan seyir sefer yüksek profil uçuşları ile kötü hava şartlarında mümkün olmadığı için hava seyahatleri uzun süre düşük irtifalı ve uygun hava şartları ile sınırlı kalmıştı. Şimdi bu durum gerçekten büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Şimdi siz mesela Kayseri'den kalktınız, işte İstanbul'a yolculuk yapacaksınız. Ve burada tabii ki dümdüz bir hat üzerinde de gidemiyorsunuz. Belirli bir rota izlemeniz lazım. Belirli yerlerden geçmeniz lazım. Dolayısıyla böyle bir rotayı izleyebilmek için de mutlak suretle sizin yön bilgisine, konum, belirli mihenk taşları gibi dönüş noktalarını filan bilmeniz lazım. Mesela Ankara üzerine uğrayacaksınız. Ankara'dan geçeceksiniz. Daha sonra işte belki başka bir yerlere daha uğrayacaksınız. Şimdi bakın şu resme bakacak olursanız havada çok sayıda uçak var. Çok sayıda uçak bulunduğu için çok sayıda farklı rotalar izlemek zorunda kalabilirler. Dolayısıyla bunların gerçekleştirilebilmesi için pilotun bütün bu görsel alanı, bütün İstanbul'u, her yeri çok ciddi şekilde bilmesi gerekiyor. Oysa ki tabii bu görsel uçuş şartları için geçerli. Bakın bir tanesi buradan gelmiş. Hadi diyelim bunlar da tamam, işte uçtukları yerleri artık ezberlediler. Şu ne yapsın? Bakın deniz üzerinde geliyor. Hiçbir şey yok, referans yok. Tamamen denizde böyle belli bir rota üzerinde gitmesi lazım. İşte diyeceksiniz işte sürekli işte güneydoğuya doğru giderse karşıya geçebilir. Ama drift etkisi var biliyorsunuz. Rüzgarın belirli bir yönden gelmesi bu uçağı güneydoğuya doğru gidiyorum zannederken sadece güneye doğru ya da sadece doğuya doğru gitmesinde sonuçlanabilir. Böyle bir sonuçla karşılaşabilir. Dolayısıyla seyir seferin daha düzgün gerçekleştirilebilmesi için bu tarz sistemler gerçekleştirilmiş. İlk yıllarda maalesef düşük irtifa ve uygun hava şartları ile sınırlı kalmış.
Ancak hava araçlarının gerek askeri gerekse sivil amaçlı kullanımları arttıkça irtifa ve hava şartları ile bağlantılı sınırların aşılması için teknolojik gelişmelerin seyir seferde kullanılması ağırlık verilmiştir. Bu kapsamda geliştirilmiş pek çok radyo frekans tabanlı seyrüsefer yardımcısı bulunmaktadır. Bu kapsamda geliştirilmiş en eski seyrüsefer yardımcılarından biri olan ve İngilizce açılımı Automatic Direction Finder olan ADF tıpkı Non-Directional Beacon gibi hava ve deniz seyri seferinde yön bulma amacıyla kullanılan basit bir radyo seyrüsefer sistemidir demişiz. Bu sistemler manyetik pusulaya benzer çalışma prensibi nedeniyle radyo pusulası olarak da bilinebilir. Ama manyetik pusulada deminki dediğimiz gibi drift etkisi bulunurken arkadaşlar bu radyo pusulasında öyle bir etki bulunmaz. Orada mutlaka siz hep aynı yöne doğru yönlenirsiniz. O drifti ekranda hissedersiniz. Siz sürekli ADF rotasına, vericisine doğru giderken drift olursa ADF vericisinin sağa sola doğru kaydığını görürsünüz ve bu uçağın burnunu o yana doğru çevirirsiniz. Automatic Direction Finder belirli bir yer istasyonu NDB'ye istasyonuna bağlı olarak uçuş personeline yön bilgisini verir. ADF sistemi NDB sisteminden farklı olarak sistemin taşıtta bulunan kısmını ifade etmektedir. ADF uçakların yayın yapan yer istasyonlarına bağlı olarak yön bulması imkanını sağlayan bir seyrüsefer yardımcısı konumundadır. Ve yön bulmak için istasyon seçimi haricinde herhangi bir manuel operasyonu gerektirmez. ADF göstergesi sürekli seçilen yer istasyonunu gösterir. Bu sistem, yani otomatik yön bulucu olarak ADF küresel olmayan kısa ve orta menzilli bir sistemdir. Daha önceden de hatırladığınız gibi bunların vericileri var. Radyo vericileri. Radyo vericileri de sınırlı. Dolayısıyla ancak küresel değil kısa menzilli, orta menzilli uçuşlarda kullanılabiliyor. Mesela buradan kalktınız işte İstanbul'a giderken önce işte Ankara'nın ya da Kayseri'nin vericisiyle bir miktar yön aldıktan sonra diğer vericiye frekansınızı değiştirmeniz, tune etmeniz gerekir. NDB sinyalleri dünya üzerinde dünyanın şeklini takip ederek kavis yapar. Bu da alçak irtifalarda çok büyük mesafelerde alımın gerçekleşmesini sağlar. Sinyallerin gideceği maksimum sınır ADF göstergesi olan yer istasyonunun gücüne bağlıdır. ADF 190-1750 kHz arasında sinyalleri algılayabilir arkadaşlar. Tasarım ve bileşenlere bakalım. Bileşenler alıcı, kontrol kutusu, anten, yönelim göstergesidir. Bir ya da iki ADF kontrol kutusu, bir veri yolu denetçisi ya da bu iki metodun bir kombinasyonu ADF otomatik ADF kontrol etmede kullanılabilir. Buralar biraz daha devam ediyor. Siz buraları bir okuyun. İsterseniz durdurur daha uzun sürede okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın dönüş etkisinin dalga üzerindeki etkilerinden burada bahsediliyor. Antenin yön bulma etkisini bakın görebiliyorsunuz. Tam karşıdayken şöyle açı dönerken biraz daha dik dönerken maksimum etkileri ve yavaş yavaş etkinin değişimini görebiliyorsunuz. Burada sıfır akım, şurada maksimum akım, bütün akım bu tel üzerinden geçtiği için alınabiliyor. ADF'in alıcısı pilot istenen istasyonu ayarlayabilir ve bunu daha önceden göstermiştik. Frekansı ayarlıyorduk. Ve çalışma modunu seçebilir. Sinyal alınır, güçlendirilir ve sesli ses veya Morse kodu iletimine dönüştürülür ve yön göstergesine güç sağlar. Yani buralarda biraz okuyun arkadaşlar. Bunlardan zaten bahsetmiştik. Tekrar tekrar durmayalım diye şey yapmıyorum. ADF'in testinden bahsetmiştik. Yer istasyonunda belli bir yer istasyonu ayarlanarak seçilebiliyordu.
Otomatik testi vesairesi vardı. Antenimiz bulunuyordu. Mutlaka olması gereken haberleşme antenimiz. Burada iki çeşit anten bulunuyordu hatırlarsanız. Neden iki çeşit dediğimizde de yön ve doğrultu buluyordu bu iki anten. Bir tanesi tam yönü, bir tanesi de bir tanesi yönü, bir tanesi de tam doğrultuyu gösteriyordu arkadaşlar. Yani mesela tek antenle sadece şu doğrultuda olduğunu bulabiliyordunuz. Şu oku bulmak için yönünü bulmanız gerekiyordu. Bu yönde mi, bu yönde mi diye seçme sağlıyordu arkadaşlar hatırlarsanız. Magnetic heading'i gösteriyordu. Magnetic heading'in nasıl olduğunu daha önce de anlatmıştık. Buradan da hatırlarsınız. Yine bakın. Anten çalışması, antenin dönüşüyle ilgili o hani akımın maksimum veya minimum geçme olayı burada işte. Anten tam karşıdan gelen bütün akımı alabiliyorsa maksimum akım almış oluyordu. Mekanik olarak bu anten döndürülüyordu eskilerde. Anten paternimiz burada arkadaşlar. İki anten birleşince böyle istediği yönde bir anten paterni oluşturulabiliyor. Yani o gönderilen radyo sinyalinin yönü arkadaşlar. İstenilen bir yönde sinyal gönderilebildiğini ifade ediyor. Devam edelim.
Yöneltilmemiş, yönlendirilmemiş dediğimiz ifade arkadaşlar. Yönlendirilmiş yayın, yönlendirilmemiş yayın diyorduk ya, o. Burada nasıl oluyordu? Suya atılan taş gibiydi. Her yöne şöyle yayın gönderiliyor. Göstergeleri var. Artık bunların bazıları kullanılmıyor tabi. Genellikle kullanılan tarz şu çift ibreli göstergeler arkadaşlar. Sinyal kaybolunca ibrenin bir tanesi de kayboluyor. Fonksiyonlara bakalım. Görüntüleme, yönelme işlemlerini burada sağlayabiliyorsunuz. Uzaklaşma ve pozisyon sabitleme, yaklaşma uzaklaşma seçilebiliyordu biliyorsunuz. Yani daha doğrusu oraya gidip oraya doğru mu gidiyorsunuz? Oradan uzağa doğru mu gidiyorsunuz? From to bayraklarıyla onu görebiliyordunuz. İstasyona uçmak için zaman hesaplamasından bahsedilmiş. Burası çok sizi ilgilendirmez. Belki ileride direkt bu alanda çalışırsanız bununla ilgili daha geniş bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer konuya geçelim. Decision Height konusu. Bu arkadaşlarınızın sunusu güzel olmuş. Diğeri de iyiydi ama bir sonra sunacağım o kadar iyi değil. Çünkü çok fazla renk kullanmışlar. Arkadaşlarınız uğraşmışlar ama fazla renkli sunular genellikle hem gözü yorar hem de okunacak metinleri biraz zorlaştırır. Bilginiz olsun. Biraz daha böyle soft şeyler seçmeniz daha güzel olacaktır. Ben size instructions vermiştim. Şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Bakın bu sunu mesela tam o instructions'a uyuyor. Bütün detaylarıyla hazırlanmış. Başlangıçta filan mesela burada isim verilmiş. Ondan sonra öğrenci numaraları yok. Diğerlerinde mesela öğrenci numaraları var filan. Onlardan instructions'a uymayanlara hep puan kıracağız arkadaşlar. Mesela diğer grupta şey de var. Hatalı. İşte o Cevapların işaretlenmesiyle ilgili bir şeyler söyledik. Ondan sonra ben orada 10 soru olabilir dedim ama mesela böyle bir az miktarda bir konudan bile 10 soru çıkartmış arkadaşlarınız. Diğer çok fazla slide olmasına rağmen diğer slide sunuda ondan da 10 soru çıkartmışlar. Tabii ki herkes konusunun büyüklüğüne göre sorusunu hazırlayacak. Bir de instructions'lara da uymanız lazım. Siz teknisyen olacağınız için mutlaka instructions'a uyup uymamanızdan da değerlendirmeye dahil edeceğiz arkadaşlar. Evet, decision height'a bakalım. Karar yüksekliği deniyor. Yani buradan ne anlıyorsunuz? Bir yükseklik var ve bu yükseklikte ne yapmanız lazım? Karar vermeniz lazım. Ben bunu anlıyorum ilk bakışta. Bakalım öyle mi gerçekten? Decision height nedir? ILS yaklaşması yaparken belli bir noktada inişe karar vermemiz gerekmektedir. İniş yapılamayacak mı yoksa pas mı geçilecek? Yapılacak mı yoksa pas mı geçilecek? Pist kenar ışıkları ya da pist merkez ışıkları ya da pistin kendisini gördüğümüzde inişe karar verebiliriz. Bunlardan birini görmek, karar vermek için yeterlidir demişler. Buradan Decision height'ı ifade etmişler. Yani biz burada bir karar veriyoruz. Peki bunlardan birini göremiyorsak ne olur? İşte bunlardan birini göremezsek pas geçmemize, karar vermemize yardımcı olan yükseklik noktasına decision height denir. Burada birazcık kendi yorumlarıyla yazmışlar. Bunu düzeltelim. Yardımcı olma diye bir şey yok. Karar verebileceğimiz minimum yükseklik noktasıdır arkadaşlar. Arkadaşlar artık bu noktaya geldikten sonra uçağa yapacağınız manevralar gecikmelidir biliyorsunuz. İşte, bir takım dönüş manevrası verdiniz, ne bileyim yükselme manevrası verdiniz, motor hızlanma, yavaşlama manevrası verdiniz. Bunlar hemen aniden olmaz. İşte bu kararı artık verdiyseniz, ineceğim diyorsanız buradan sonra karar değiştiremezsiniz. Bunu verebileceğiniz minimum yüksekliktir arkadaşlar. Bir başka tanım ise decision height, karar yüksekliği yaklaşmanın devam edilmesi için gerekli yerden görerek referans alma şartının sağlanmaması durumunda pas geçme usulünün başlayacağı belirtilen irtifa veya yüksekliktir.
Şimdi bakın burada güzelce anlatılıyor. İşte pistimiz var. Piste geldiniz. Decision height'ımız var. Decision height'a geldiğinde artık bu noktadan sonra inecek miyim yoksa pas mı geçeyim ben bu inişi, kararını verdiğiniz nokta. İki seçeneğiniz var. Şuralarda bakın karardan dönme var mı? Yok. Ya da buralarda tekrar iniş var mı? Yunuslama yapmış mı? Yapmamış. Bu noktadan sonra artık siz karar değiştiremiyorsunuz. Buraya kadar herhangi bir yerde karar değiştirebilirsiniz. Buradan sonrası karar verilmeniz için artık çok geç, kazaya sebep olacak durumdur arkadaşlar. Bu değer ILS Cat 2 ve Cat 3 alçalmalarında pisti görmeden alçalabileceğiniz en alçak irtifadır. Radyo altimetre üzerinde okunur ve bu değer yerden olan yüksekliktir. Deniz yüksekliği değildir arkadaşlar. Radyo altimetre biliyorsunuz sisteme ne yapıyordu? Uçaktan yere sinyal gönderiyordu. Yerden de uçağa geri dönüş sağlanıyordu. Böylece yere olan yükseklik ölçülmüş oluyordu. Decision height ile 200 feet veya daha yüksek yaklaşımlar için arazinin dengesizliği nedeniyle radyo altimetre okuması güvenilmez olacaktır. Bu nedenle her zaman barometrik bir altimetre kullanılır ve minimum decision height olarak ifade edilebilir. Böylece o yerdeki pürüzlü yüzeylerden de kurtulmuş oluyor. Burada bizim göstergelerimiz var arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. Şöyle diyelim demiş. Bu tür pek fazla teknik slaytlarda bu tür cümleler kullanılmaz arkadaşlar. Şöyle diyelim, içi 177 yolcuyla dolu bir Boeing 737-800 uçağında Londra Stansted meydanına ILS alçalması yapıyorsunuz. Bu ILS daha büyük yazacak. Şurada da. Evet, klasik bir Londra kış günü olduğunu varsayalım. Yani bulutlar yer seviyesine kadar çökmüş ve siz pistte 2 mil kalmasına rağmen hala kokpit camından beyaz bir bulut içi görüntüsüne bakıyorsunuz diyor. Burada bir senaryo oluşturmuşlar. Evet, siz bunu okuyun arkadaşlar.
Kara irtifasında her iki pilotun go around kararı vermemesi dolayısıyla düşen bir uçakta maalesef var diyor. Yani kararı sonradan değiştirmek, bu decision height'tan sonra değiştirmek mümkün değil. Sis yuttu. İşte TR'nin Konya uçağından geriye kalanlar demiş. Konya uçağı 2 Taktik Hava Kuvvet Komutanlığı'nın bulunduğu bölgede düştü. Olay yerine anında çembere alındı diyor. 75 ölümümüzün olduğu maalesef kaza. Son yaklaşmada yoğun sis bulutları arasında kara irtifasında pisti göremedikleri halde inişe devam etmeleriyle meydana gelen kaza, uçağı pist başına 200 metre kala düştü diyor. Bakın direkt bizim bu Decision Height'ta görmemelerine rağmen inmeye devam etmeleri. Bu da pilotların performans kaygısı arkadaşlar. İşte pas geçtikleri durum eksi yazılıyor bunların hanelerine. O yüzden mümkün olduğu kadar geçmemeye çalışıyorlar. Kaza ile ilgili araştırma komisyonunun son raporu şu şekildeymiş. 2800 fit irtifada MDR'de bu görsel görme şeyiydi. Görsel olarak görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz? O olay. Gelinmesine ve yaklaşma ışıkları veya pistin görülememesine rağmen inişte ısrarcı davranılmıştır. Pilotaj hatası olarak kayıtlara geçen ve genç havacılara kara irtifasının ne kadar önemli olduğunu göz önüne seren bir kazadır arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Dediğimiz gibi o durumlara dikkat edin. Kendinize iyi bakın.